Koskoca bankaya yakışır mı?
Sözümüzden dönmüş değiliz efendim ama idare heyeti bütün kredileri kesti. 3 ay sonra bütün imkanlarımızla emrinizdeyiz.
Zeki, yemeğe çıkmadın mı sen?
Yok, aç değilim ben. Ama sen istersen yani ne bileyim beraber gidebiliriz ha?
Yo, yo, Teoman'la çıkıyorum ben.
Teoman'la mı? Hı hı.
Onun adına senden özür dilemeye geldim. Sinirliydi biraz, kusura bakma değil mi?
Yok, yok.
Aa, bak, ceketini de yağlamışsın. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz daha spor, daha modern giyinsen ne kadar yakışıklı olursun. Daha canlı, daha renkli. Hı? Bay bay.
Öyle spor dedi. Renkli dedi. O biçim giyinince daha da yakışıklı olacakmışım. Aslan gibi. <laughs>
Matrak geçmiş.
Şşt, Metin!
Bırak Allah aşkına ya. İşi gücü bu salağı tiye almak. Bu da inanıyor. Sırılsıklam aşık.
Kıskandın mı inek?
Ben mi? <laughs> Peki nerede şimdi hanımefendi?
Hı?
Hı?
Babaannesi hastaymış, ziyarete gitti.
Patronun oğlunun arabasıyla mı gitti?
Sen konuştun mu babanla?
Bu gece söyleyeceğim babama. 15 gün sonra müthiş bir işimiz var. O biter bitmez herhalde müsaade edecek nişana.
Çok korkuyorum Teoman.
Sen hiç merak etme, kırmaz beni. Hem seni de çok beğeniyor. Bulunmaz kız diyor.
Bu kadar yakışabilir bir insana.
Zevkli kız söylemişti.
Aslan gibi oldunuz efendim.
<laughs> Vallahi öyle dediydi. <laughs>
Dün Amerikalılardan aldım. Hem de bakın, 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 bakın. Her cekette çakmak cebi olur. Bunda da var ama bir de gizli cep var ya. Nasıl? James Bond cebi.
<laughs> Tamam. Allah! Ulan Metin yedim seni ha. <laughs> Tamam abiciğim, aldım ben bunu.
Çok yakışır.
Kaç para? Dur. Aldım, aldım.
Geldi, geldi. Geldi, geldi bey abi.
Ne geldi be?
Şans ayağına geldi.
<laughs> Çok çektin galiba he? <laughs>
Kitabımı inkar edeyim büyük ikramiye abi. 1936'da da aynı şey oldu. Elimden uçtu, bir garibin ayağına düştü. <laughs> Al dedim, almadı. O bilete ikramiye çıkmaz mı? <laughs> Zavallı 2 haftada kahrından öldü.
Kaç para bu?
Bir yüzlük abi.
Hı?
0, 0, 0, 0, 0, 0, 2. Bilet değil, toto kağıdı. Hay Allah! Gitti bizim son nafaka. Ay! Helal olsun! Dur! Dur! Ay!
Hay Allah! Ne arıyorsun?
Buldum. Bilet, piyango bileti. İkimizin şansını aldım.
0, 0, 0, 0, 0, 2. Aa!
Ne var yani? Ne olmuş?
Darılma ama şekerim, çok safsın sen de. <laughs> Dünyada hiç bu numaraya bir şey isabet eder mi ha? 0, 0, 0, 0, 2.
Yahu Allah bu.
<laughs> Allah bile akılları sever şekerim, bunu hiç unutma. <laughs> Affedersin, işim var. Beni düşündüğüne çok sevindim. Hadi şekerim. <laughs> Hadi, hadi, hadi.
Bugün öğleyin...
Geliyor seninki. Oo, şiştiniz mi beyefendi?
Çok, çok beğendi.
Belli, belli, beğenmiş.
İşi var da biraz.
Yürü oğlum, yürü. Onun gözü patronun oğlunda. Dur. Boşuna üzme kendini.
Serseri, aptal! Bir sekreter parçasını gelin diye alır mıyım ben be?
Baba, bak...
Gez, eğlen, ne yaparsan yap! Yatıp kalktınsa tazminat diye bir şeyler ver. Ama evlenmek asla! Nasıl dinlerim be?
Dinlemiyorsun ki beni.
Banka krediyi vermiyor. 15 güne kadar 5 milyonu bulamazsak en aşağı 20 milyon zarara gireceğim. 5 milyon lazım bana, 5 milyon!
Yok ya, değil 5 milyon, 5 para çıkmaz bu bilete. Ulan 5 sıfırlı bilet alınır mı hiç ya? He?
Çıkmasın! Çıkmasın arkadaş! Yeter ki o beni, Perihan beni seviyor be, tamam mı? Perihan beni seviyor, lan buraya bakayım! Bırakın! Durun, ceketi buruşturmayın bir dakika, izah edeyim bir dakika. Durun ya, konuşalım iki kere.
Sus, otur ya, otur. Us, otur beni dinle ya.
Sen...
Sersem, o kızın gönlü oğlanda.
Ben o oğlanı da, babasını da, yedi sülalesini de...
Oğlum yok ya.
Ben Perihan'ı seviyorum, Perihan beni seviyor.
Tamam mı? Bir dakika, bir dakika. <laughs>
Açın, bırakın, bırakın ya, açın çocuğu serbest bırakın. Ya patronun oğlu varken sana bakar mı be kardeşim?
Ulan ben yerim o herifi be, yerim! Ben... Perihan beni seviyor arkadaş, üstüme gelmeyin, bir dakika! Gelmeyin! Bir dakika, bir dakika! Ben o patronun da o patronun oğlu olacak belediye zinayı da patronun sülalesini de... Tamam mı arkadaş? Ulan Perihan benim elimden alacak adamı ben yedi sülalesini öldürürüm ulan! Gelmeyin üstüme! Çekiyorlar lan! Çekiyorlar lan! O kayalık istemez! Bir dakika yeter artık be!
Susun be, susun.
Allah Allah!
Otur ulan! Başlatma Perihan'ına da patronuna da.
Aa,
Otur be!
vurdu! Bu bana vurdu! Niye vuruyorsun lan?
Kim vurdu?
Gördün mü ben bu bana vurdu be!
Gördüm böyle vurdu sana.
Aa! Yola! Metin böyle vurdu, bu herif de bana vurdu!
Sana mı vurdu?
Bana vurdu!
Ne vuruyorsun ulan kardeşime?
Niye vuruyorsun?